Arkadaşlar bana artık kafayı yedirdiler. Ben de artık Karina, e, Ling gibi böyle kolsuz çarları oynayacağım. Bu el Karina oynamayı düşünüyorum. Birden giresim yok ama karşı bizden daha da ülkücü gibi değil mi abi? Bizden daha da ülkücü, ben verdim. Kimse kusura bakmasın. Böyle Karina. Karina mısın be?
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Ulaşacak.
Bunu alacağız galiba benim bildiğim.
Hepsini ez ve geç.
Veya bunu da alabilirim.
Minyonlar doldu.
Ya mor çarp alıyorlar benim bildiğim ya. Şöyle bir bakayım build'ime.
Seçersen seç, bunun mutlaka bir sonucu olacak.
Hayvan gibi can var abi build'de. Zırh delme fazla yok ama gerek de yok zaten Karina oynarken zırh delmeye. Son zamanlarda hiç Karina videosu izlemedim de bir oynayayım dedim ya.
Ölüm kokusu var.
Hemen bunu alayım ki hızlı kesiyor. Bayağı hızlı kesiyor abi.
Karanlık beni buralara getirdi. Ama artık birinin onlara dur deme vakti geldi.
Eyvallah abi, amele. Amele şeyi. Yani Julian Jungle falan gelir diye tahmin ediyorum da.
Bağlı olduğumuz günleri özlemiyor değil.
Karina geldi karşıya da. Karina tank mı kasıyor? Yok. Aynı build'e kasıyoruz büyük ihtimalle onunla. Hayır.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin. Katledildi. Düşman iki attı. Bir düşmanı katlettin.
Abi aşırı bozuk değil mi şu Karina ya? Yani tek yaptığım şey... Yok abi bu oyun cidden yani saçmalamış bazı konularda ya.
Bizi kimse durduramaz.
Yani meta, meta, meta çeşitliliğinin aşırı az olması çok normal yani. Karina gibi bir çar varken bu oyunda. Aşırı yani normal ya.
Bir suikastçı her an ölmeye hazır. Bense en büyük sanatçı.
Bir dakika tamam. Slow yedim. Slow yedim. Bir yerden hayvan gibi slow yedim.
Kardeşim.
Çukursu almışsın. Ben zaten kendime iyi oyuncuyum demeyeceğim bu el hiçbir şekilde ama. Bir dakika ben şuna giriyorum.
Arkadaşın katledildi.
Ekibim yaklaştı. Korku mu? Ne yabancı bir kelime ama.
Ya. Bu hero'nun da W'su bug'lı ha. Hemen bakalım.
Ki son nefesinin tadını çıkar.
Düşmanı katlet.
Abi çok saçma. Aşırı saçma.
Ceza mı?
Düşman kana doymuyor.
Yetenek istemiyor ki. Ondan burada baya farklı bir build çıkıyor.
Katledildi.
Yeteneksiz şekilde oyunumuzu oynamaya devam edelim abi. Kesinlikle yetenekli olduğumu iddia etmiyorum bu arada bu videoda.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ya bana itlik yapma bence. Ya sonucu böyle olur yani. Fazla yetenekli olduğumu tabii iddia etmiyorum ama. <laughs>
Düşman seri katile bağladı.
Yani bunu yapmakta çekinmem çünkü Karina'yım yani.
Takımın bir
Maksimum yetenek seviyem bu. Şöyle beş altı maç atsam bu hero ile sanırım. Yani beni kimse durduramaz sıralda da banlanıyor.
Şu gölgemi yakalayamazsın.
Oyunun metasına inşallah bir ayar çekilir ya. Yani hero getirmeyi bırakmaları lazım ya şu an.
Düşman ikide iki
Saçma sapan hero getirmeyi bırakmaları lazım şu an. Sadece hero getirmeyi bırakmaları lazım. Fazla bir şey değil bakın. Hero getirmeyi bıraksınlar.
Kork.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Q'yu yanlış atladı.
Ceza.
Ya sadece edit videosu çıksın diye yapıyorum zaten.
Kuleniz yıkıldı.
Karina mısın be? Ne tryhardsın be sen? Ben kule altı giriyorum, sen oyunu kazanmaya oynuyorsun. Ora Tamam abi, ben de birazcık tryhard'a geçeyim.
Gölgemez.
Ben bu adama oyun vermeyeceğim. Görürsünüz.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Ah.
İkide iki.
Neyse. Konsantre canları çıkmaya başlıyorum şu an. Ben buna oyun vermem yani bu arada. Haberiniz olsun. Oyunu alacağını sanıyorsa şu an Gugus'a da oyun vermek istemiyorum aslında ama baksana tipe.
Arkadaşın katledildi.
Bir suikast.
Katledildi. Bir düşmanı katletti.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında. Destan yapıyor. İkide iki. Düşman ikide iki attı.
Kolaysın.
Üçte üç.
İki tane kolsuz V S atıyor abi. Sana abi çok kendi kendine şey build'i çıkıyor oyuna.
Karanlık beni buralara getirdi. Ama artık birinin onlara dur deme vakti geldi.
Ya size jungle salmam ya. Hero deniyorsun anasını satayım.
Kamuflajım.
Ya ben de deniyorum da yani sen hiç denem, dene, denememen gereken hero'ları deniyorsun. Aferin sana da. Çok yeteneklisin sen de yani. Kombonu boşa harcadın. Şimdi Beatrix'ten teke bakayım.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında.
Buraya kadar. Düşman
Ya bu hero'nun harbiden W'su bug'lı ya. Kanka o Beatrix'e ölme. Ölersin.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bunları susturuyorum abi. Ben cidden bu oyunu alacağım bu arada.
Beni heyecanlandıran tek şey iblis hırs sonucu olacak.
Karşıya hiçbir şekilde şu an oyunu vermek istemiyorum.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ecelin yaklaştı. Son nefesinin tadını çıkar.
Katledildin.
Ya. Anlamam için çıkmam lazım abi tam.
Düşman seri katile bağladı.
Boşuna çabalıyormuşum gibi hissediyorum şu an sadece.
Böyle bitmemeliydi Selena.
Üst kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Evet abi o aldı.
Saldırı altında.
Ya karşıdaki tiplerden biri kesin bu zaten de.
Gerçi bu kimin umurunda?
Ya bunlar oyunu kesinlikle hak etmiyor ya.
Kendi kurtuluşumu kendim getireceğim.
Alsalar da üzülmeyeceğim şu an maçı.
Havada ölüm kokusu var.
Bakayım kaç K canı var? yedi K canı var.
Bir suikastçı her an ölmeye hazır. Bir
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman ezip geçiyor.
Yani nereden baksan dengeli çar. Senin de elini kolunu yani.
Düşman ikide iki attı. Buraya kat.
yerini almaz.
Düşman katledildi.
Bizimkisi doğa rüzgarı çıkmış bir akıllılık yapıp.
Bizi kimse durduramaz.
Takımın bir kule yıktı.
Çukura hizmet etsem de ruhumu asla satmadım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ecelin yaklaştı.
Bir düşmanı katlettin.
Vay.
Son nefesinin tadını çıkar.
Kesin onu.
Katledildi.
Kardeşim.
Öldü abi. Yani yaşama şansı imkansız ya, öyle söyleyeyim. Uçar karşısında yaşama şansı imkansız. Kajı alıp aslında oyunu kazandırırdım da. Yok abi ya. Tipe bak.
Takım arkadaşın
Yani gus.
Ecelin yaklaştı.
bir düşmanı katlettin.
Akıttığım her damla kan adalet için.
Gölgede saklananları kimse göremez. Son nefesinin tadını çıkar.
Vur. Bir şey yapsana.
Bir düşmanı katlet. Düşman aman vermiyor. Buraya takım arkadaşın katledildi.
Yankı abi ya. Yankı çok rezalet vuruyor.
Keşke kurban edilen ben olsaydım. Hangi yolu seçersen seç, bunun mutlaka bir sonucu olacak.
Ya bir yürü git ya Gus. Sanki bir alta yarıyorsun da vereceğim sana ben onu.
Gölgeler beni kamufle.
Düşman katledildi.
Ecelim yaklaştı.
İkide iki. Düşman katledildi. İkide iki. Kana susamış.
Ben de abi karşıya oyun vermek istemiyordum da yani bunlar da hak etmiyor ama.
Bir suikastçı her an ölmeye hazırsa, işte o zaman hareket.
Biraz tilt oldum maç ya.
Yıktı.
Zaten birazcık daha ciddi geçsin istiyorum artık maçlar. Sezon sıfırlandığı zaman şöyle bir iki üç troll video daha atarız. Zaten bizim kanalın özelliği de o. Ee, çok öldüm farkındayım ama takımda iddia ediyorum abi, benden daha güzel oynayan hiç kimse yok. Belki Rafael, bakın o da belki, çünkü en azından güzel pozisyon aldı, bizi destekledi. Görüyorsunuz iki on gitti. Gus zaten yani Gus oynadığı için altın. Moskov yani birazcık çabalası olur. Karşıda beterdi aslında ama neyse, ben bunu bölük perçe edip bölük pürçük edip size sunacağım. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bakalım bu edit videosundan hoşnut kalacak mısınız?